Bu yaz düzenlenecek Paris iki bin yirmi dört Yaz Olimpiyatlarında Türkiye adına bir ilk gerçekleşecek. Olimpiyatların en köklü sporlarından eskrimin kılıç kategorisinde ilk kez bir Türk kadın sporcu yer alacak: Nisanur Erbil. yirmi iki Nisan iki bin üçte Samsun'da dünyaya gelen Erbil, spora küçük yaşlarda voleybol ve yüzme ile başladı. İki sporu da kulüp düzeyinde yapan Erbil, eskrimle tanıştıktan kısa bir süre sonra kendini tamamen bu spora verdi. iki bin on üç iki bin on dört yıllarında yetenek taramasıyla potansiyeli fark edilen Erbil, on dört yaşında Ankara'ya gitti. Kariyerinin başlarında genç yaşına rağmen iki bin on sekizde Soçi'deki Avrupa Yıldızlar ve Gençler Eskrim Şampiyonası'nda milli takımda yer aldı ve bronz madalya kazandı. Nisanur iki bin on dokuzda İtalya'nın Foggia kentinde düzenlenen Avrupa Yıldızlar ve Gençler Eskrim Şampiyonası'nda Yıldız Kadınlar Kılıç kategorisinde altın madalya kazandı. iki bin yirmi bir yılında Dünya Gençler'de finale yükselen fakat şampiyonluğu Koreli rakibine kaybeden Nisanur, ertesi yıl Avrupa Gençler Şampiyonası'nı gümüş madalyayla tamamladı. Nisanur Erbil, Ocak ayındaki Tunus Kılıç Grand Prix'sinde ikinci olarak Türkiye'ye eskrimde ilk Grand Prix madalyasını kazandırdı. Erbil, Haziran ayında Antalya'da düzenlenen yirmi üç yaş altı eskrim Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden Kadın Kılıç Milli Takımı'nda da yer aldı. Milli takım finalde Bulgaristan'a yenilerek organizasyonu ikinci tamamladı. yirmi bir yaşındaki Nisanur'a güzel haber ise Mayıs ayının sonunda geldi. Uluslararası Eskrim Federasyonu Nisanur Erbil'i Avrupa kıta kotasını kullanarak Kadınlar Kılıç disiplininde Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarına davet etti. Bu alanda Türkiye'yi temsil edecek ilk sporcu olan Erbil, haberi aldığı anda yaşadıklarını şöyle anlattı.
Şimdi öncelikle kotayı alma haberim ben birazcık üzgün ve mutsuzken gerçekleşti. Dışarıda e, gerçekten mod olarak düşük ve üzgündüm, bir şeyleri sorguluyordum özel hayatımla ilgili. Bir anda çantamdayken telefon e, bir mesaj gelmiş Sayın Murat Kocakaya'dan. Hayırlı olsun kızım diye. E sonra aramış, ben duymamışım ve sonrasında telefon elimdeyken olimpik koordinatörümüz bu haberi verdi ve ben hıçkıra hıçkıra ağladım. Çünkü bu süreç beni gerçekten çok yıprattı. Geçtiğimiz sene ben iki kategoride yarışıyordum ve bu benim için çok yoğundu. Bu sene artık büyükler olarak sadece olimpiyat ve büyük kategorisindeki maçlara odaklandım ve sezon içerisinde bir Grand Prix e, turnuvasında yine bir ilki yaşatarak ikinci e, oldum. Gümüş madalya aldım. Bu da beni çok daha motive etti. Olimpiyat hayaline daha yaklaştığımın mesajlarını verdi. Sonrasında kalifikasyon maçında e, finalde kıl payı, kotayı kaçırdım. Or- orası zaten benim için çok büyük bir yıkımdı. E, bütün sene uğraştığım emek Döktüğüm, uğruna savaştığım şeyi ellerimden kıl payı kaçtı. E, tabii ki Avrupa kıtasından kota almak diğer kıtalara göre çok çok daha zor ve kendim gerçekten hak ettiğimi düşündüğüm, diğer kota, e, kıtalardan kota alan sporculardan iyi olduğumu düşünüyordum. Ama hak ettiğimi düşündüğüm şey bana sonrasında geldi ve bu inanılmaz bir duygu benim için. Çok mutluyum tabii ki ve bunu e, genç bir yaşta başardığım için de mutluyum. Paris Olimpiyatları benim için çok çok güzel bir tecrübe olacak her şeyden öte. Ee, tabii ki hedeflerim Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek ama benim için diğer yani en az üç olimpiyat hedefliyorum inşallah eğer bir sıkıntı sakatlık e, başıma gelmezse ve bunun için ön prova olacak, benim için çok güzel bir tecrübe olacak. En iyi şekilde temsil etmeye çalışacağım ülkemi.